Sağ ol, hallettik.
Tamamdır. Tamam.
Geldi her şey.
Tamam.
Şansın bol olsun ablam.
İnşallah hayatım.
Piyasa gidiyor muyuz?
Ha?
Yemeğe gidiyor muyuz?
Yemeğe mi? Daha vallahi düşünmüyorum.
Arkadaşım.
Canım.
Ne haber tatlım?
İyi hayatım. Ne yaptınız?
Bak benim yerimde konuşanlar var.
Aldın şeylerini koydun.
Ne güzel ya.
Koydum. Yani yerleştirmedim daha canım.
Bavuluna. Yerleştirdin.
Ha, yemek yemeyecek misin?
Ha. Ay ne bileyim ben.
Burada yiyeceksin. Irmak sen yemeğe geliyor musun?
Belli oluyor mu benim?
Ben yemeğe bakacağım, sonra biraz odaya gideceğim. İçim titriyor benim ya.
Aa,
Sen hemen bir şey pandol, parol
Metin de yemiyor galiba.
Metin aç değil.
Ha.
Buyurun muhabbete.
İyi o zaman biz yiyelim.
kahvaltı etmiş. Hadi ye. Ye.
Güzel güzel süper. De- devam devam. Benim yerime.
Yok konuşun güzel.
Süper harikasınız ya.
İstersen konuşabilirsin.
Ee, şey ne diyecek? Irmak sen ye yavrum. Bir de şey iç. Pa- parol, pandol öyle bir şey.
Parol içeceğim ben şimdi.
E ne bu ya?
İki tane Panadol alın. O iyi gelir.
Evet.
Panadol.
Yemek ye önce. Benim gelin o da.
Bak benim yerime ne güzel herkes sohbet etti. Sizin gelin değil mi ya?
Gelin.
Gelin. Ha gelin. <clears throat>
E ne oldu bu bizi yedi?
Sizin gelin mi?
Üşütmüş herhalde.
Gelin.
Aa öyle mi?
Tabii Metin'in hanımı sen tanışmadın mı ya?
Aa. Tanıştık da ben gelin olduğunu şey yapamadım.
Tanıştık ya.
Ha?
Aa.
Gelin.
He.
Metin'in hanımı.
Dışarısı çok sıcak, içerisi soğuk. Belki çarpıldı, soğuk aldı.
Güneşte çok duruyor güneşte.
Güneşte bu sıcakta. Dışarısı inanılmaz ya.
Ha, yani. Ben daha ayağımı denize sokmadım.
Hayatta çıkılmaz dışarı.
O yatıyor öyle. Ay otomatik oynatayım ben.
Yormayın beni ha.
Şöyle güzel bir tane ekran alsak, şöyle bir güzel bir patlatsak.
Ne yapayım? Ya.
Abi canım.
Şu jackpot'u alsak otuz iki bin dört yüz altmış beş.
Nerede? Nerede? Bekliyoruz ama yok.
Ama her an bir şey olabilir gibi geliyor bana.
Bak yanında iki tane tezahüratçı var yani.
Evet.
Artık bundan utansın da bir şeyler versin bari.
Versin. on bir binden iki bine düştü.
Ne kadar vardı orada?
on bir.
Canlı nasıl gidiyor abla?
Canlı da gene yani. Nova'ya bulaşmazsam iyi.
Şeyde, çekilişte buradasın.
Buradayım buradayım.
Ya bari bu sefer çekilişten bir tane alalım ya.
Vallahi şey dedi zaten Ahmet. Eğer bu sefer de sana çıkartamazsam dedi, iş arayayım ben en iyisi dedi. İyi edersin dedim.
Kim dedi?
Ahmet yok.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Hiç çıkmıyor benim bir ton bilet.
Her ay her ay beş yüz binlik V I P çekiliş var ve bir sürü de biletimiz var.
Evet. Bir sürü. Bana çıkmıyor ama.
Geçen yetmiş beş bin T L çekilişte iki tane bileti vardı.
He.
İki tane bileti vardı ya.
Allah için. Ne yapayım?
Neyse V I P'ten önce şunu, şunu da biraz alalım da.
Ne yapayım Bülent ya? Bu oyunu seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Kumarı seven parayı kaybedecek abiciğim. Bu, bu iki kere iki dört.
Yok ya, bir kere, bir iki kere alsın bari ya.
Ha, arada alacağız da yani. Verirse alacağız.
Ya şeyi hatırlıyorum, o şeyi aldın. Clover'da üç yüz bin aldın.
E üstüne?
Üstüne verdin ya. İnanılır gibi değildi yani.
Aa, üstüne on altı bin dolar verdim.
İşte.
Ah.
Oh be, ufak bir şey aldık hiç olmaz. Aha bu da güzel.
Ah.
Daha güzel, süper.
Bu daha güzel. Ne kadar vardı? Ne kadar diyordun?
on bir binde dokuz bine çıktık tekrar.
<laughs> on bir bin. İyi toparladık. Hazır toparlamışken.
Bülent Bey sen çekince, sen çekince uğurlu geliyorsun ha.
Ayak ayak bu yani.
Ayak.
Ayak he.
Ayak meselesi.
Kaç numara? kırk.
Pırasa sapı değil yani. Bak bu da güzel.
<laughs> Tekrar aynı noktaya gel.
Evet, toparladık. Oraya da geldi. Güzel ekranlar da aldık. Şansım bol olsun abla. Ben uzuyorum.
Sağ ol. Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Tamam.
Güzel bir ekran bulursan mutlaka çağır beni.
Sağ ol. Çağırırım yedi bilerden.
Tamam.
Öyle.